Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Toy Shop'a geldik. Oyuncaklar alacağız. Şimdi bakın bak bu piyano. Ben şarkılara bayılırım. Biraz kötü çalıyorum. Şöyle bir sürü eşyalar var. Bu gerçek değil. Başka bir yerlere bakalım. Burada bunlar oyuncaklar. Çok güzel, çok heyecan oyuncak. Yani burada kum var. Şöyle bir şey var, gitar yine. Arkadaşlar şurada da bebekler var. Şöyle göstereyim. Bakın burada kasa dın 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 oynayabilirsiniz. Burada da küçük kasa bebek pizza yeri, hamburgerci. Bakın burada kekler yapımı, yemekler, donut falan. Donut için. Gelin gelin benimle. Şimdi arkadaşlar benim boyuma kadar bir bebek. Oo, ne kadar tatlı. Burada gelinler var. Çok tatlı bir oyuncak. Şimdi bu neymiş? Burada bir köpek varmış. Burada Barbie evi, burada karavan. Ne yaptık acaba? Hani görme. Arkadaşlar size çok önemli bir şey. Patatato. Yeni bir Lord Surprise. Ben çok beğendim ya. Bundan birini alacağım mı? Dur son bir Barbie yerine bakalım. Gelin. Ona bir daha döneriz. Buradan belki alabilirim. Burada erkek roller var. Ve son bir dönüş daha var. Şöyle bir Barbie var. Boyamalı. Çok seviyorum. Ay evet, deniz kızı. Burada çok güzelmiş. Bakın burada da bir şeyimiz var. Burada bir uçak var. Burada da bir tane jimnastikçi var. Can versin. Ken bebeğimiz. Şöyle. Aa, çok tatlılar. Kesin bunu alacağım arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben bu bebekle görüşmek üzereyiz. Bye. Ben bunu kasaya götürüyorum. Güle güle.